Evet, A B D ile e, Yunanistan arasındaki tatbikat, e, İskeçe'de işte Dede Ağaç'a sevkiyat, bir yandan da e, o noktada yapılan tatbikat, Roma'daki görüşmede Cumhurbaşkanı Erdoğan rahatsızız dese de devam ediyor. E, bunun bir altını çizmek lazım. Yine aynı Amerika, az önce aktardık haberimizde, Rum kesimi Yunanistan'ın da içinde bulunduğu, Yunanistan'ın savunma paktı imzaladığı İngiltere, Fransa ve A B D'nin de içinde bulunduğu sekiz ülkenin savaş uçakları, gemileri, ortak tatbikat. Bunlar ne anlama geliyor? Yani Dede Ağaç'tan Doğu Akdeniz'e e, mavi vatan içinde e, sizin hakkınız yok mesajı mıdır? E, bu soruyu soracağız. E, değerli konuğumuz Türk Denizcilik ve Global Stratejiler Merkezi Başkanı Müstafi Tümamiral Doçent Doktor Cihat Yaycı bizimle birlikte. Sayın Yaycı, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Efendim şimdi hem Dede Ağaç ki bu rahatsızlık söylenmiş olmasına rağmen iki bin yirmi yazında da yine aynı hususta, aynı noktada e, Yunan gemileriyle e, Türk sismik araştırma gemisi orada bir sıcak çatışmanın eşiğine geldiğinde bir yandan Meis Adası'na Yunan Cumhurbaşkanı iniyordu. Bir yandan Dede Ağaç'tı. Şu anda da tatbikat yapılan noktada askeri sevkiyat, yığınak, e, Türkiye ile sınırın sıfır noktasında bir gövde gösterisi vardı. Yunan A B D gövde gösterisi. Artık onu aştı. E, bu on dört Ekim'de imzalanan e, genişletilen e, savunma işbirliği ile birlikte Yunanistan adeta dev bir A B D üssüne döndü. E, şimdi bir yanda bu, bir yanda ise Doğu Akdeniz'de sekiz ülkelik tatbikat. E, ne anlamalıyız biz bundan?
Evet. Şimdi efendim bir kere Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan'la yaptığı tatbikat ya da Yunanistan'a yaptığı yığınaklanma Amerika Birleşik Devletleri tarafından değil de Yunanistan tarafından bir algı harekatına dönüştürülüyor. Yani Yunanistan, Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa ile yaptığı savunma işbirliği anlaşmalarını Amerika ile güncellediği, Fransa ile ilk defa yaptığı savunma işbirliği anlaşmalarıyla Türkiye'ye kendince gözdağı vermeye çalışıyor. Bakın, Amerika Birleşik Devletleri'nin üst teklifinde bulunan Yunanistan'dır. Bunun altını çizelim. Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan'dan üst talebinde bulunmamıştır. Yunanistan ısrarla bundan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na giderken Yunan Dışişleri Bakanı ve Yunan Başbakanı Amerika'ya üst teklifinde üst teklifinde bulunmak üzere gitmişlerdir. Ve bunu, bunu da Yunan gazeteleri de yazmıştır. Şimdi ama Türkiye'ye bu döndürülürken bu algı harekatı Türkiye'de bir psikolojik baskı oluşturulmaya çalışılıyor. Sanki Amerika ile birlikte e, Yunanistan e, hareket ediyorlar e, ve Türkiye, Türkiye'ye ciddi bir baskı oluşturuyorlar. Bu Türk halkı üzerinde, Türk kamuoyu üzerinde devamlı bir gerilim oluşturuyor. Halbuki bunu yapan, bunu talep eden ve bu Yunan Dışişleri Bakanı ve Yunan Başbakanı'nın bu talebine de Amerika şöyle cevap vermiş idi. Biz bunu TÜRKDEGS'te yayınladık ve biz bunu değerlendireceğiz. Şimdi bunlar öyle gerçekten, gerçekten öyle kurnazca bir diplomasi yürütüyorlar ki Say-, Sayın Uran, bu Yunanistan. Şimdi Amerika'ya teklif ettiği üs yerleri gayri askeri statüdeki adaları da kapsıyor bazılarını.
Evet.
Şimdi gayri askeri statüdeki adaların statüsünü Amerika eliyle bozdurmaya çalışıyor. Bu çok önemli. Tekrar ifade etmek gerekirse Yunanistan'ın niyeti yakın bir zamanda karasularını kademeli olarak arttırmaktır. Yani önümüzdeki dönemde ki Ege Denizi'nin, Adalar Denizi'nin neresinde olursa olsun altı milin bir gıdım üzerine çıkması bin dokuz yüz doksan beşte kasus, kasus belli olarak değerlendirilen, savaş nedeni olarak değerlendirilen kararı harekete geçirici bir davranış olur. Ya altı mil artı bir santim olursa, nerede olursa olsun Ege Denizi.
Evet.
Şimdi zaten sürekli buna atıfta bulunuyorlar. Dikkat ederseniz biz Yunan basını çok yakından takip ediyoruz sizin gibi.
Evet.
Ee, ve Yunan basını da Yunan e, siyasileri bin dokuz yüz doksan beş kararına atıfta bulunuyorlar. Şimdi onun için çok uyanık olmalıyız. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri hakikaten e, yüz yirmi tane e, taarruz helikopteri getiriyor. Genel maksat helikopteri getiriyor. E, e, yüzlerce tank getiriyor. Bunda bu Europe Defender denilen NATO tatbikatının bir kısmı Rusya'ya karşı yapılıyor aslında bu yığınaklanma. Ama işin enteresan tarafı bu eski bir kullanılmış olan e, taarruz silahları, silah araç gereçleri, tanklar ve helikopterlerin büyük bir kısmı Yunanistan'a hibe edilecek. Yunanistan'a hibe edilecek. Yunan Milli Savunma Bakanı ve Yunan Genelkurmay Başkanı bu konuda açıklama yaptı. Dedi ki bunlar bize gelecekler ve bu tatbikattan sonra ordumuz çok güçlenecek dendi. Şimdi bunların hepsi saldırı silahları. Kime karşı saldırı silahları? Kime karşı kullanılacak? Soru bu. Soru bu.
Türkiye'den başka kimse yok herhalde nihayetinde.
Şimdi
Değil mi Sayın Amire?
başka kimse yok. Başka kimse yok. Yani Bulgaristan'a karşı mı kullanacaklar? Bilmem şuna karşı mı, buna karşı mı kullanacaklar? Hayır. Bir de Montreux Sözleşmesi nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri ciddi bir kuvvet kuvveti Karadeniz'e götüremiyor, naklettiremiyor. Burada en kestirme yol Dedeağaç üzerinde. Türkiye aslında bu tatbikatın içerisine dahil olabilirdi. Çok aktif şekilde. Fakat olmadı. Neden? Çünkü Türkiye'nin anlayışı Karadeniz Karadeniz'lindir.
anlayışıyla hareket ediyor Türkiye. Ve bölgesel sahiplik ilkesiyle hareket ediyor. Yani bölgeye dışarıdan aktör girmesini ve huzursuzluk çıkmasını istemiyor. Onun için de hep dışarıda kontrollü bir diplomasi izliyor. Ve takdir ediyorum ben, bu diplomasi otuz, otuz yıldır izlediğimiz diplomasidir. Hatta bin dokuz yüz otuz altıdan beri izlediğimiz geleneksel diplomasidir. Ve bugüne kadar da bunun faydasını gördük.
Montreux sonrası, evet.
Bunun içerisine de, bunun şeyine de girmememiz lazım bizim. Bu yolda da devam etmemiz lazım.
Sayın Yaycı, e, şimdi Dede Ağaç'ı e, çok net, hani bu, bu Rusya'ya yönelik ama nihayetinde e, A B D kendi e, hedefini e, gözetirken Yunanistan da bunu kurnazca kullanıyor diyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
E, tabii o silahsız statüde olması gereken e, Lozan'a göre o adaları da değil mi? Mesela Sikros e, bunu A B D teklif edildi. A B D bunu istemedi çünkü Türkiye'ye yönelik böyle bir adım atmak istemiyordu. Hani Casus Belli'yi savaş e, sebebi sayma e, maddesini hareket e, harekete geçirmek istemediği için söylüyordu. Ama bir yandan da şimdi e, o sekiz ülkelik tatbikata nasıl bakıyorsunuz? E, Dede Ağaç'ı ve yığılmayı böyle açıkladık ama bu yani içinde A B D var, İngiltere var, Fransa var.
Şimdi bu
Bu son dönemde Yunanistan'ın peş peşe gidip o başkentlerde Türkiye'ye yönelik tahrik edici açıklamalar eşliğinde e, imza attığı savunma paktları. Bu, bu, bu ülkelerden bahsediyoruz.
evet. Çok çok önemli. Şimdi şöyle, bakın e, Amerika ile bu yapılmış anlaşmanın güncellenmiş olması, beş yıla uzatılma, her yıl yenileniyordu. beş yıllık uzun, uzun dönemli bir e, yenilenme, yani uzun vadeli bir anlaşmaya dönüştü Yunanistan'da Amerika Birleşik Devletleri'ndeki savunma işbirliği anlaşması. Ama Fransa ile ilk defa imzaladı. Ve e, yine e, geçenlerde konuşmuş o idik. Bu burada Frans, Fransa ile anlaşma imzaladıktan sonra Yunan Dışişleri Bakanı'nın ve Milli Savunma Bakanı'nın, hatta Başbakan'ın çok önemli bir açıklaması var. Ya bakın, çok tehditvari, uluslararası barışa ve istikrara kasteden Avrupa Birliği'nin tek nükleer gücüyle biz artık anlaşma imzaladık. bin dokuz yüz doksan beş kararını Türkiye artık tekrar gözden geçirmelidir. Arkamızda nükleer bir güç vardır. Bu Türkiye'yi tehdit etmek demek.
Evet.
Ya bu, bu NATO'yu ortadan kaldırmak demek. Fransa neden birlikte hareket ediyor? Şimdi Nemesis tatbikatına geleceğim için söylüyorum.
Evet.
Yani Fransa çünkü orada baş oyuncu, baş aktörlerden bir tanesi. Fransa, Fransa'nın derdi Yunanistan'ı desteklemek değil. Fransa'nın derdi Türkiye'yi Afrika'dan dışarıya atmak.
Ve Türkiye'yi Türkiye'yi Adalar Denizi'nde, Ege Denizi'nde ve Akdeniz'de problemlere gark etmek. Onun için de Yunanistan'ı kaşıyor. Yunanistan da kaşınmaya zaten müsa- müsait, kaşınmaya zaten müsait ve Türkiye'yi bir şekilde karasularını arttırmak gibi bir takım faaliyetlerle Türkiye'yi bir çatışma noktasına getirmek istiyorlar. E, ve Türkiye bu konuda çok uyanık olmalı. Yani karasularını arttırdığı zaman da Türkiye asla geri çekilmemeli. Şimdi Nemesis tatbikatında sekiz tanesinin bir araya gelmiş olması ve Nemesis tatbikatı içerisinde en dikkat çekici olan husus petrol platformlarının korunması meselesi, doğalgaz platformlarının korunması, enerji güvenliğinin sağlanması teması çok önemli. Burada Türkiye'ye bir mesaj veriliyor görünümü çıkıyor. Ancak aslında bunu da yine senaryoya dahil ettiren Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve Yunanistan. Çünkü Güney Kıbrıs Rum yönetiminin öyle tatbikat yapacak bir gücü yok. Bir askeri gücü yok. Onun için tatbikatın içerisine dahil olmak için senaryoya bunları eklettiriyorlar özellikle. Ve Türkiye'ye bir mesaj olsun diye. Ama bunların hiçbir tanesi Türkiye'yi yıldırmaz. Türkiye'yi milli menfaatlerinden geri koymaz, koymamalıdır. Koymamalıdır. Bir kere biz bir NATO, NATO ülkesiyiz. Biraz önce de söylediğiniz Yunanistan NATO'nun doğu kanadı mı oluyor diye.
Evet.
Olamaz. Olamaz. Jeopolitik olarak ve jeostratejik olarak olamaz. Bugün Türkiye'nin NATO'dan çıktığını düşünün. Avrupa tehlikeye girer. Nasıl Avrupa tehlikeye girer? Bir kere göçmenlerle tehlikeye girer. Bir kere göçmenlerle. Suriye'ye karşı NATO'yu tutan Türkiye, Irak'a karşı NATO'yu tutan Türkiye, İran'a karşı NATO'yu tutan Türkiye, Kafkasya'ya karşı NATO'yu tutan Türkiye. Yani Türkiye olmaz ise, Karadeniz'de Türkiye olmaz ise, Karadeniz'de Türkiye olmaz ise NATO hiç olamaz.
Evet. Özellikle Karadeniz e, Sayın Yaycı.
O nedenle evet, evet Karadeniz, evet.
O A B, A B D Kongresi, Doğu Akdeniz, Ege, şu bu F on altı sakın vermeyin, F otuz beşi vermeyen F on altıyı nasıl veriyor diye baskı yapıyor. Yani Biden da elimden geleni yapacağım dedi ama nihayetinde kongrenin böyle bir tavrı var. Aynı kongrede, hep altını çiziyorum son bir haftadır. Aynı kongrede Karadeniz, e, hedefte Rusya, Türkiye bu açıdan son derece önemli bir stratejik ortak deniyor. Ee, ama şimdi bu, bu burada bizim attığımız adımları e, soracağım.
Tabii.
Mesela dün e, Karadeniz'e e, açılan bir A B D savaş gemisi, nihayetinde orada tatbikat var. Rusya küplere biniyor. E, Hazar filosunu geçtiğimiz yaz e, A B D savaş gemilerine e, Defender Europe tatbikatına karşı e, bir gövde gösterisi yapmıştı Rusya. Hakeza şu anda da başlayacak olan tatbikata karşı bir tatbikatla cevap veriyor. Yani Rusya buna son derece kızgın ama aynı e, gemide resepsiyon verilirken Türkiye'nin ne kadar önemli bir stratejik ortak olduğunun altı çiziyor. E, burada e, Türkiye mevcut konumunda istediğini alabilir mi? Bunu soracağım. Başta F on altılar olmak üzere. Ee, yani elimiz ne kadar güçlü?
Türkiye bir kere jeostratejik ve jeopolitik açıdan hem Batı dünyası için hem NATO, NATO için vazgeçil, vazgeçilmez. Yunanistan'la değerleri kıyas kabul etmez. Yani Yunanistan'ın jeostratejik, jeopolitik önemi Türkiye'nin yanında yanında ihmal kabildir. Ya ihmal edilebilir seviyededir. Ya bırakın karşılaştırmayı, ihmal edilebilir seviyededir. Bir kere Türkiye Karadeniz'e en uzun kıyısı olan devlettir. Ve boğazları elinde tutan devlettir. Ve Türkiye Asya'ya açılan kapısıdır NATO'nun ve Batı dünyasının. Yani Türkiye'nin etki coğrafyası da çok güçlüdür. Türkiye bugün Romanya ve Bulgaristan NATO'ya girmişse Türkiye'nin sayesinde girmiştir. Türkiye'nin etkisiyle girmiştir. Bugün Gürcistan emniyette ise Türkiye'nin sayesinde ve Gürcistan ekonomisi çalışıyorsa Türkiye'nin sayesinde böyle olmuştur. Bugün Rusya'ya rağmen Karabağ'da zafer kazanılmışsa, Azerbaycan zafer kazanmışsa bu Türkiye'nin sayesinde olmuştur. Bugün İran'dan İran'a karşı dengeli bir politika güdülebiliyorsa bu Türkiye'nin sayesindedir. Onun için Türkiye'yi desteklemek zorundadırlar. Ama şu da, şu da bir gerçek. Bakın F on altı vermezlerse ne olur? F on altı vermezlerse Türkiye başka çaresine bakar. Türkiye savunmasız kalacak değil. İlla F on altı olmazsa Rus uçakları olur. Olmazsa Çin uçakları olur. Olmazsa başka bir yerin uçakları olur. Ama Türkiye kendi milli muharip uçağını da yapacak. Ama bir de şunu söylüyoruz. S dört yüzler, bir S dört yüz bataryası kırk tane uçağa bedel. Hava savunma sistemimizi biz aktive etmeliyiz. Bakın artık bunu kimseyle müzakere de etmemeliyiz. S dört yüzleri aktive, aktive etmeliyiz. Şimdi biz bu kadar konuşuyoruz. Bu kadar söyleniyor. Etrafımızda askerlikte, askerlikte de diplomaside de en kötü ihtimal dikkate alınır ve siz ona göre tedbir alırsınız. Şimdi yanı başımızda bu kadar konuşlanma varken, orada burada bir şey yap- yapılırken bir oldu bittiye maruz kalabilir mi? Hayır, kalmaz demeyeceksiniz. Kalabilir ihtimaline karşı tedbir alacaksınız. Yani bu sadece gözlemlemeyle değil, ne tedbir aldığınız da önemli. Onun için bir an önce bizim S dört yüzleri aktive etmemiz lazımdır. Çünkü bu bir milli güvenlik gereğidir. Milli savunma gereğidir. Yani e,
Sanıyorum ama Sayın Yaycı, değerli Emre'lim, şimdi o, o mevzu sanki biraz buzdolabında gibi. Yani S dört yüz o kadar net bir biçimde Washington'dan dayatılıyor ki e, yani o, o mevzuyu dondurup e, atılan atılacak. E, Biden'ın bu meseleyi çözmesini bekleyen bir bekle gör tavrı içinde değil miyiz? Yani bunun, bunun yerine aktive mi edilmeli diyorsunuz?
şimdi kesinlikle aktive edilmeli. Bağımsız dış politika bunu gerektirir. Milli güvenlik bunu gerektirir. Bu milletin güvenliği nasıl sağlanacak?
Bu milletin güvenliği nasıl sağlanacak? Konu budur. Bu milletin güvenliğini sağlamak için Biden'ın ağzına mı bakacağız? Hem F on altı vermeyeceksin, hem Türkiye'ye ambargo uygulayacaksın, hem Türkiye'nin aldığı, aldığı silahları, sistemleri kullandırmayacaksın, hem başka yerden almayacaksın diyeceksin. Kendi milli silahını yapmaya kalkarsa da onların parçalarını yasaklayacaksın. Parasını yatırdığın F otuz beşleri verdirmeyeceksin. Ondan sonra da diyeceksin ki ben bunlarla müzakere ediyorum. Türkiye başka yerden kıstırılmamışsa, başka yerlerden kıstırılmamışsa doğrudan, bakın altını çiziyorum, başka yerlerden kıstırılmamışsa doğrudan memlekette bu aldığı parayı milletin vergileriyle ödediği parayla aldığı bu sistemleri süs diye saklamamalıdır.
Aktive.
Bu, bu, bu sistemleri kullanmalıdır. O zaman biz niye milyarlarca dolar para verdik? Niye verdik? Bu milletin parasını niye veriyoruz? Bu kadar da tehlikeli bir coğrafyada yaşıyoruz.
Evet.
Şimdi o nedenle bizim bu, bir kere bu S dört yüzleri almamız lazım. F on altıları verip vermeme konusu da ayrı bir mesele. Ee, ama ben şunu sö- söylemek isterim. Türkiye milli bir politika izlemelidir. Ben hep şunu, şunu düşünüyorum böyle durumlarda. Benim çok basit turnusol kağıtlarım var. Diyorum ki Atatürk olsaydı Biden'ın ağzının içine bakar mıydı? Ben bunu düşünüyorum. Ve yani Atatürk olsaydı Biden ne der?
Mutlaka.
Biden şöyle mi der? Yok Putin böyle mi der? Der miydi? Bugün biz Suriye'de kara birlikleri konuşlandırırken sorun budur. İHA ve SİHA'larımızı Suriye sınırından içeriye sokabiliyor muyuz? Bırakın uçaklarımız giremiyor zaten de İHA ve SİHA'larımızı sokabiliyor muyuz? Bizim kara birliklerimizin orada hava e, emniyeti sağlanıyor mu? Yani e, fırtına obüsleriyle bizim sınırımızdan oraya ateş etmekle mi koruyacağız? Ya bizim bir, bir şeye karar vermemiz lazım. Karar vermemiz lazım. Karar vermemiz lazım.
O, o, o kararda hem Doğu Akdeniz'de gemilerin çok net bunu ortaya koyuyorsunuz. E, mutlaka ve mutlaka e, o seyri sefer noktasına geri dönmeleri, çalışmalarına başlamaları, S dört yüzün aktive edilmesi, Suriye'nin kuzeyine de yeni harekat. Yani bu, bu, bu adımları acilen atarsak mı Sayın Yaycı?
Bakın, acilen atarsak, bakın acilen atarsak bu göçmen sorunu meselesi de böyle. Biz bu göçmen sorunu nasıl çözeceğiz? Suriye'de biz eğer eğer Suriye'nin e, kuzeyinde biz en az otuz kilometrelik bir derinlikte yerleşim alanları oluşturmaz, örnek bir yönetim ortaya koymaz isek, bakın bir önerimi söylüyorum burada çözüm için. otuz kilometre derinlikte yerleşim alanları açıp sosyal hizmetleri sağlayan bir örnek yönetim, Suriye'nin bütününe örnek bir yönetim teşkil etmez isek, yani bu örnek yönetim ileride Suriye'nin bütününe şamil olacak şekilde Suriyelilerce, Suriyelilerce oluşturulan bir örnek yönetim teşkil etmez isek biz bu göçmen sorunuyla da başa çıkamayız. Ben Rusları çok iyi tanırım. Bakın Rusya'da da çalıştım. Rusça, Rus, Rusya'da, Rusya'da çalışıyorum.
Evet.
Rus politikalarında çalışıyorum. O hem asker hem akademisyen olarak söylüyorum. Ruslara alttan aldığınız an Ruslar size köle muamelesi yapar. Paçayı kaptırmayı görün. Ama dik durduğunuz zaman size saygı gösterirler. Dünyada da bu böyledir. Dünyada da. Biz şimdi çok basit bir soru sorarak seyircilerimizi aydınlatmak isterim.
Peki.
Ee, biz yirmi iki Aralık iki bin yirmiden beri Doğu Akdeniz'den çekildik. Doğu Akdeniz'den çekildik. Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Mersin Anamur arasında bir Navtex ilan edildi. Ona ben ve başkaları itiraz ettiler. Birileri çıktı açıklama yaptı. Dedi ki biz dedi bak dedi Sevil haritasının içine girmiştik ha dedi. Ya ne kadar içine girdin? Baktık beş mil içinde köşesinde küçük bir nokta var. Hem de bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Türkiye arasındaki alanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile anlaşma yapılmışken iki bin on birde orada Sevil haritasının içine girdik diye övünen ve itiraz eden bir devlet konumuna düşmemeliydik. Şimdi biz yirmi iki Aralık'tan beri çekildik. Hep devamlı alttan alıyoruz. Yunanistan'la bu alttan alma neticesinde ya da başkalarıyla ne kazandık?
Ee, hiç. Evet. Şu anda yani görünen en azından hiç.
Ne kazandık?
Evet.
Ne kazandık? Adam her gün, adamlar her gün bize düşmanlık yapıyorlar. Her nükleer silah kullanmakla tehdit ediyorlar. Karasularını arttırmakla tehdit ediyorlar. Yani siz geri çekildikçe sizin üzerinize üzerinize geliyorlar. Bu gerçeği niye görmüyoruz biz?
Peki.
Niye dik dış politikayla durmuyoruz? Ya bazıları bunu müzakere diyor. Bu müzakere değil, taviz oldu artık, taviz. Taviz oldu. Karşı taraf tarafından anlaşılan şey taviz, anlayış değil bu.
Peki.
Anlayışı geçti, karşı taraf bunu taviz olarak görüyor. Bunu bir kere görelim.
Peki efendim. Son olarak mesajınız e, bir cümleyle toparlamak gerekirse gayet net ortaya koydunuz.
Evet.
Atılması gereken adımlar ve şu anda e, bunun atılmıyor oluşunun e, fotoğrafını e, şu anda çekip e, önümüze koydunuz.
Evet.
Ama son olarak ne mesaj vermek istersiniz?
Ben şunu söylüyorum. Yunan ve Rumlar masaya oturursanız, her zaman söylediğim gibi tokalaşırsanız parmağınızı değil, kolunuzu kontrol edin. Bizim kolumuz gitmek üzere. Kolumuz gitmek üzere ve yarın bir gün demedi demesin kimse, Yunanistan karasularını Girit civarında ve ana karası civarında arttıracak.
Arttıracak. Ona ne tedbir uygulanacak? Kamuoyunu alıştırmasınlar. Kamuoyunu alıştırmasınlar. Yok anakarasının etrafında arttırdı, biz bir şey yapmayalım. Bu bir savaş nedenidir. Bu Türkiye'nin egemenlik haklarının ihlalidir.
Evet.
Bu, bunu, bunun önceden önünün alınması lazımdır.
Türk Denizcilik ve Global Stratejiler Merkezi TÜRK DEGS Başkanı Müstafi Tümamiral, Doçent Doktor Cihat Yaycı. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olunuz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler diliyoruz.